Merhaba ji we re gelê hevala. Îro mijara me ajalan, hayvanlar. Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz hayvanlar. Hayvanların Kürtçe isimlerini öğreneceğiz arkadaşlar. Başlayabiliriz. Arkadaşlar burada gördüğünüz sığır cinsi arkadaşlar. Sığır cinsinin erkeğine arkadaşlar Kürtçe'de ga denilir. Yani öküz. Diğer bir ismiyle işte sığırın erkeğine ga denilir. Öküz. Arkadaşlar inek, celek Kürtçe'de. Buzağı da arkadaşlar golik. Yani ga, celek, golik. Arkadaşlar manda gelelim. Mandanın arkadaşlar erkeğine Kürtçe'de gameş denilir. Dişisine madek, yavrularına ise sak denilir arkadaşlar. Şöyle buraya gelelim arkadaşlar. Beran Kürtçe'de koç demek. Mi koyun yani dişisi anlamına gelir. Arkadaşlar berh kuzu demek arkadaşlar. Gisk teke, bizin keçi, kar yavruları. Yani kar oğlak demek. Oğlak, keçi, teke. Gisk, bizin, kar. Arkadaşlar hesp at demek. Mehin Kürtçe'de dişi ata denilir arkadaşlar. Cani onların yavrularına yani taya Kürtçe'de cani denilir. Şurada kalmıştık. Ker arkadaşlar eşek demek. Manker dişi eşek. Caşık arkadaşlar sıpa. Depuşk arkadaşlar akrep demek. Bir hevok arkadaşlar örümcek anlamına geliyor. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Şuraya baktığımızda arkadaşlar küçük S köpek demek. Delik dişi köpek demek arkadaşlar. Cevrik arkadaşlar köpeğin yavrusuna cevrik denilir. Yani enik. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Gır kurt demek. Delegır dişi kurt demek. Dejika gır ya da gıdıka gır arkadaşlar o da kurt yavrusu anlamına gelir. Arkadaşlar şuraya bakıyoruz. Dik horoz demek. Mirişk tavuk demek. Cücük yavru. Yani tavuk civcivine Kürtçe'de cücük denilir. Arkadaşlar xezal ceylan demek. Hıfş ceylan yavrusu demek arkadaşlar. Alok Kürtçe'de arkadaşlar. Kürtçe'de alok hindi demek. Aslında yavrusuna da arkadaşlar hindi yavrusuna da Kürtçe'de cülük denilir. Buraya almamışım. Verdek ördek demek arkadaşlar. Ördeğin yavrusunda da cücüka verdek denilir. Yani kanatlı hayvanların yavrularına cücük denilir arkadaşlar.
Kaz, kaz demek arkadaşlar. Gevok güvercin demek. Gev keklik demek arkadaşlar. Barit, süsük arkadaşlar, bizim oradaki ifadesiyle karutk. Bu da arkadaşlar bıldırcın anlamına geliyor. Şurada kalmıştık galiba. Hırç arkadaşlar ayı demek. Hırça ner erkek ayı. Hırça me dişi ayı anlamına gelir. Yavrusuna, ayı yavrusuna da arkadaşlar Kürtçe'de gıdık denilir. Şurada arkadaşlar bir geyik resmi görüyorsunuz. Geyik arkadaşlar Kürtçe'de gakovi demek. Kovi arkadaşlar yabani anlamına gelir. Ga az önce işlemiştik. Sığır cinsinin erkeğine söylenir. Gakovi yabani sığır anlamına gelir aslında. Kürtçe'de geyik aslında bir nevi yabani sığır olarak adlandırılır arkadaşlar. Evet, son sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Burada balık cinslerine bakacağız. Balık çeşitlerine bakacağız arkadaşlar. Masi arkadaşlar balığın genel ismidir. Balık genel olarak Kürtçe'de masi olarak geçer. Semasi arkadaşlar köpek balığıdır. Hut arkadaşlar balina demek. Masi Musa arkadaşlar dil balığı. Masi Musa dil balığı. Masi deksor arkadaşlar alabalık. Masi deksor alabalık. Dek böyle ala ala küçük böyle noktacıklar anlamına gelir. Deksor kırmızı noktalı balık anlamında aslında. Masi deksor alabalık. Arkadaşlar delfin ya da unis yunus balığı demek. Masipank arkadaşlar sazan. Kilke ya da hamsi arkadaşlar hamsi anlamına geliyor. Şurmasi arkadaşlar kılıç balığı, gördüğünüz gibi resminde. Arkadaşlar sardalyenin Kürtçesi masivirk. Sardalye masivirk. Marmasi arkadaşlar marmasi yılan balığı demek. Mar yılan demek. Masi balık demek. Yılan balığı. Pişemasi arkadaşlar deniz anası anlamına gelir. Hani bilirsiniz genelde deniz anası suda böyle şişer. Kara sudan çıkarılınca böyle büzülür, küçük olur. Arkadaşlar pış Kürtçe'de şişmek anlamına gelir. Şişkin şeylere pış denilir. Dolayısıyla bu da suda böyle şişkin durduğu için pişemasi, yani şişkin olan balık anlamına gelmiş. Pişemasi deniz anası. Arkadaşlar masitorik, torik balığı demek arkadaşlar. Torik balığı, masitorik. Masiperk arkadaşlar kefalın Kürtçedeki ismi masiperk. Arkadaşlar masihespik deniz atı anlamına geliyor. Masi balık demek, hespik at demek. Masi hespik deniz atı. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Hayvanlar konusu daha devam edecek. 2 ders daha yapacağız hayvanlarla ilgili. Çalışmalarımızı yaptık, hazırladık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bibinin sağlığı u, hoşi u, selameti da.